Ey kader sen beni sırtımdan vurdun, yoluma türlü türlü tuzaklar kurdun. Yorgunum dedikçe daha da yordun. Bir canım var al git, hediyem olsun, hediyem olsun. Yorgunum dedikçe daha da yordun. Bir canım var al git, hediyem olsun. Çok yorgunum kimselerle yarışmam. Haklı olsam bile senle tartışmam. Felek sana küstüm, artık barışmam. Bir canım var al git, hediyem olsun, hediyem olsun. Felek sana küstüm, artık barışmam. Bir canım var al git, hediyem olsun. Kimse görmez akar içime yaşım. Dağıldı bir kere toplanmaz başım. Olmasın mezarda başımda taşım. Bir canım var al git, hediyem olsun, hediyem olsun. Olmasın mezarda başımda taşım. Bir canım var al git, hediyem olsun. Bir canım var al git, hediyem olsun.